Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Antalya'nın Manavgat ilçesinde Gül Oto'da Mustafa Bey ile birlikteyiz. Önce Mustafa Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben 1972 yılında mesleğe başladım.
Evet.
İlkokul bitti. Burası iş yeri de kendime ait.
Evet. Peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsedecek olursanız neler söyleyeceksiniz? Kaç yıldır ki hizmet veriyorsunuz?
İşte 80, 91, 82'de başladık, 84'te bitirdik.
Evet.
91'de tekrar devam ettik. Halen devam etmekteyiz.
Peki firmanıza ne tür hizmetler veriyorsunuz Mustafa Bey?
Mesela daha önceleri sadece tamir işimiz vardı. Araç tamiri, her tür araç yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra yağ işine yağ da şey yaptık. Ondan sonra yine parçaya döndük. Parçamız var. Hem oto tamir yapıyoruz her tür aracın. Her tür aracın da aşağı yukarı yedek parçası var bizde.
Yedek parça, her türlü yedek parça bulunuyor firmanızda.
Yedek parça ve de madeni yağ. Evet.
Madeni yağda.
Evet.
Evet.